Yunus Aleyhisselam en la ilahe illa ente subhaneke manası Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Enbiya suresi 87. ayet-i kerime. Biliyorsunuz ilah demek tapınılan, yüceliği karşısında boyun eğilen, sığınılan, duyularla idrak edilemeyen varlık demektir. Sonra Yunus Aleyhisselam devamında da inni küntü minez zalimin, Ya Rabbi ben kendime zulmettim. Bunu ben yaptım Ya Rabbi. Yani Yunus Aleyhisselam şunu diyordu. Kavmimin arasından çıkmak ile, tebliğ vazifesini bırakmak ile, bu hususta yılgınlık göstermek ile, hicrette acele etmek ile kendimi bu cezaya ben maruz kıldım ey Rabbim. Melekler Mevla'ya şöyle diyordu. Ya Rabbi biz bir cılız ses duyuyoruz. Sesin sahibi bize tanıdık geliyor ama çıkaramıyoruz. Allah Celle Celaluhu meleklere diyecektir ki o kulum Yunus peygamberdir ve balığın karnında hapistedir. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Kim bilir Yunus Aleyhisselam bu duayı kaç defa yaptı balığın karnında. Şüphesiz bu duayı da ona öğreten yine kimdi? Allah Celle Celaluhu. Kim bilir başka ne dualar yaptı? Allah Celle Celaluhu o dualar içerisinde bu duayı bize beyan etti. Evet, Yunus Aleyhisselam bu sözü söylemişti. Ya Rabbi bu cezaya kendimi ben maruz kıldım. Anlıyoruz ki kıymetli cemaat-i müslümin, insan bazen kendisiyle hesaplaşmalı. İnsan bazen kendisini kınamalı. Rahat Müslüman profili uygun bir Müslüman profili değildir. Kendini tam gören, yetinen, az yaptığıyla yetinen Müslüman profili uygun bir profil değildir. Müslüman aynı Yunus Aleyhisselam'da olduğu gibi kendini kınayacak. Hatta çoğu kez aynı Yunus Aleyhisselam'da olduğu gibi acizliğini itiraf edecek. Nasıl itiraf edecek? Şu şekilde <clears throat> diyecek ki Rabbim öfkem, nefsim, şehvetim galebe çalabilir. Sabırsızlık bana hükmedebilir ve bu sabırsızlıkla yanlış işler yapabilirim. Bu perişan halimi senin huzurunda dillendiriyorum ey Rabbim diyecek insan. Takatsizliğimi, aziyetimi, güçsüzlüğümü sana arz ediyorum diyecek. Senin sonsuz rahmetine, mağfiretine güveniyorum. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Eksiğimi, noksanımı biliyorsun. Telafi etmek noktasında bana imkan sağla diye insan çoğu kez kendi kendini böyle bir çek edecek.
Başarısızlıklarını Allah'a mal etmeyecek. Yunus Aleyhisselam başarısızlığını Allah'a mal etmiyor. Bilakis kendisine mal ediyor. Başarısızlığı Allah'a mal etmeyecek. Kendisinin eksik ve noksan olduğunu düşünecek. Bakınız ayet-i kerimede Yunus Aleyhisselam dua yaparken bir sıralama yapıyor. Yunus Aleyhisselam önce şöyle diyebilirdi. İnni küntü minez zalimin. Ya Rabbi ben kendime zulmettim. Ondan sonra da la ilahe illa ente subhaneke inni küntü minez zalimin. Ya Rabbi ben kendime zulmettim. Sen bütün noksan sıfatlardan münezzeh, yücesin diyebilirdi. Ama Yunus Aleyhisselam bir sıralama yaptı. Önce la ilahe illa ente subhaneke dedi. Duaya başlamadan önce, durumunu arz etmeden önce, önce Allah'ı övdü. Allah'ı methetti. Dua adabından birisi budur. İnsan bir şey isteyeceği zaman da Allah'ın onun üzerinde hiçbir nimeti yokmuş gibi direkt isteyeceği şeye odaklanmayacak. Önce Allah'ı övecek. Önce Allah'ı methedecek. Resulullah salavat getirecek. Ondan sonra isteyeceğini isteyecek. Aynı Meryem suresi 3. ayeti kerimede olduğu gibi. Bir peygamber Zekeriya aleyhisselam Allah'tan bir evlat isteyecek ve bu evladı da bir menfaatten dolayı değil, ayeti kerimede göreceğiz. Bir evlat istiyor, aslında elini açsa Ya Rabbi bana bir evlat ver dese zaten devamlı onlar Allah Celle Celaluhu iletişim halinde, ama öyle değil. Bakınız Zekeriya aleyhisselam mukaddimesi olan bir duadan başlıyor. En aşağıya da isteğini koyuyor. İz nâdâ rabbehu nidâen hafiyya. Ey Habibim, Zekeriya aleyhisselamdan ümmetine bahset. Allah Celle Celaluhu onların şefaatine cümlemizi nail eylesin. Ne demişti Zekeriya aleyhisselam? Kâle Rabbi, ey Rabbim, inni vehenel azmu minni. Ya Rabbi kemiklerim zayıfladı. Yani ihtiyarladım. Kemikler zayıfladı, ihtiyarladım. Veşte'ale ra'su şeyba, ve saçlarım da alev sarmış gibi sarardı. Yani artık döküldü, renkleri gitti. Hala isteyeceği şeyi istedi mi? İstemedi. Velem ekum bi duaike rabbi şakiyye. Ya Rabbi senden ne istediğimse verdim. Beni hiç mahrum bırakmadın. Övgüye geçti. Ve inne hıftul mevaliye min verai. Ya Rabbi benden sonra gelecek olan akrabalarımın hidayetinden tedirgin oluyorum. Neden? Kendisi peygamber. Henüz hali hayatında da başka bir peygamber şu peygamberdi denmemiş. Kendisinin vefatıyla peygamberliğin biteceğini düşünüyor. Akrabaları da zayıf, hidayetten çıkabilirler.
Ve kânet imraati akira. Eşim de kısır ya Rabbi. Ben ihtiyarladım. Eşim de kısır. Fehebli milledünke veliyya. Bana ya Rabbi kendi katından bir evlat ver diyor. Evladı isterken bile öyle ince noktadan istiyor ki. Yani şunu demiyor. Ya Rabbi faydalanmam için, zürriyetim artsın için, bana yardım etsin için, benim soyum devam etsin için senden bir evlat istemiyorum. Bilakis dini noktada tebliğ etsin, benden sonrakilere İslam ve dini anlasın diye tebliğci istiyorum senden. Kendine ait olanları tamamen bir kenara koyuyor. Sadece ve sadece Allah'ın rızasını yaymak noktasında çalışan bir evlat istiyor. Bakınız baştan nasıl geliyor, sonra nasıl devam ediyor. İşte Yunus Aleyhisselam da bu şekilde yapıyor. La ilahe illa ente subhaneke. Önce Allah Celle Celaluhu methediyor. Ondan sonra isteyeceği şeyi istiyor. Peki ne oluyor sonra? Duadan sonrası. Festecebna lehu. Mevla diyor biz onun niyazını kabul ettik, kabul eyledik ve neceynahu minel gammi. Onu gamdan, kederden kurtardık. Neydi o gamlar, kederler? Şimdi bir defa Allah'a karşı mahcubiyetin üzüntüsü var. Sonra balık tarafından yutulmanın üzüntüsü var. Deniz tarafından yutulmanın üzüntüsü var. Karanlığın üzüntüsü, yalnızlığın üzüntüsü. Bir de akıbetinin ne olacağını bilmiyor. Bu olan bir şey değil ki. Yani bir defa daha önce yutuldu da tekrardan bu ikinci, üçüncü böyle bir olay değil. Hiç dünya tarihinde olan bir olay değil. Ne olacağını bilmiyor. Bir de aciz. Aciz. İşte Mevla buyuruyor, bütün bu üzüntülerden biz onu kurtardık. Resul-i Ekrem Aleyhisselam bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor, Tirmizi'de geçiyor. Ma dea biha ehadun kattu illa stucibe lehu. Kim derdinin ve sıkıntısının olduğu zamanlarda bu duayı okursa, bu Yunus Aleyhisselam'ın duasını, Kur'an-ı Kerim'de geçen duasını okursa Mevla ona mutlaka bir kurtuluş yolu nasip eder diyor. Bu hayatımızda olan dualardan olsun. İlle bunu böyle namazlardan sonra okumanıza gerek yok. Ezberleyin. Yolda giderken, ondan sonra baktınız işiniz güzel gitmiyor, hayatınız güzel gitmiyor, bazı sıkıntılar var falan filan. Siz bilemezsiniz. Çok önceden yapmış olduğunuz bir hatanın bile bazen sıkıntı sonradan çıkar. Siz bunu okumakla beraber ya Rabbi ben farkında olmadan yapmış olduğum hatalarımın bir bedeli olaraktan bu hayatı yaşıyorsam ya Rabbi onlardan da özür diliyorum manasında insan bu ayet-i kerime okuyabilir. Ve kezalike nuncil müminin, ve müminleri de Allah Celle Celaluhu diyor böyle kurtarır diyor Mevlamız. Evet, eğer insan çareyi Allah'ta arıyorsa, Kur'an'da arıyorsa, İslam'da arıyorsa, ulemada arıyorsa o mutlaka kurtulur.
Peki Yunus Aleyhisselam'ı kurtaran ameller, elbette bu duanın çok tesiri var. Ama ayet-i kerimeye bakıyoruz ki Yunus Aleyhisselam'ın bazı hasletleri var. Bu hasletler de onun kurtulmasına vesile olmuş. Mevla şöyle buyuruyor Saffat suresinde. فَلَوْلَا اَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّهِينَ. Eğer Yunus kulumuz çok tesbih edenlerden, Allah diyen, la ilahe illallah diyen ve itaatte olan bir kul olmasa idi, lellebise fî batnihi ilâ yevmi yub'asûn, kıyamete kadar balığın karnında kalacaktı. Eğer zikreden, tesbih eden, oturan, gayret eden, Allah'ı zikreden bir kul olmasa kıyamete kadar balığın karnında olacaktı. Yani balığın karnı ona mezar olacaktı. Herkes öldüğü yerde dirildiği gibi, kabrinden dirildiği gibi Yunus Aleyhisselam da balığın karnından dirilecekti. Ama tesbih etmesi, tesbih edenlerden olması onu kurtardı. Tesbih ne demek? Allah Celle Celaluhu isimlerini, sıfatlarını zikretmenin adı tesbihtir. Allah dedin tesbihtir. Subhanallah dedin tesbihtir. La ilahe illallah dedin tesbihtir. Mesela o namazlardan sonra özellikle söylediğimiz 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allah, onlar çok önemlidir. Onlar hakkında hadis-i şerifler vardır, güzel hadis-i şerifler vardır. Ya namazı niyazı kıldık, ya mübarek yemekten sonra sen tatlı varsa hiç tatlı yemeden kalkıyor musun? Yemeği bitirmeden bile kalkmıyorsun. Hele şimdi böyle yemeğin de pahalandığı bir zamanda kimse yarım bırakmaz. Bak yemeğini güzel yiyorsun ya, her şeyini özel yiyorsun, köfte her şeyini yiyorsun. Sonra tatlı daha bitiyor mu? Çay daha bitiyor mu? Abi bir de kahvemizi istiyor adam. Kahve falan filan neler neler. Hatta daha da bitmiyor. Yemek, çay, kahve, çıtır pıtır, çerez. Ondan sonra bir sürü ikramlardan sonra hiçbirine de insan yetti demiyor. Şimdi güzel namazı kıldın. Farz bir ibadeti yaptın. Tam duaların makbul olduğu yer. Tesbihatın tam makbul olduğu yer. Esselamu İmam farzdan selamı. Esselamu, bir tek sen hop kalkıyor gidiyor. Ya nereye gidiyor? Acaba hastası mı var? Abi de bakın kaçta kahvede oturuyor. Bir de kahve. Ya o kahve 10 seneden beri orada var. Kaçmıyor, merak etme. Ama bu senin son namazın olabilir. Bu senin son ibadetin olabilir. Niye öyle olsun ya? <clears throat> Niye öyle olsun? Son gayretin olabilir, son zikrin olabilir. Hakikaten böyle sizi tenzih ederim. Yani imam böyle selam verdiğinde daha selamı vermeden hissedip böyle fırlayan adamlar var. Bak bizim burası çok güzeldir. Bizim burada elhamdülillah namaz kılınır, farzdan sonra hiç kimse burada kalkmaz. Müezzini dinler. Bazı yerlerde müezzin de dinlenmiyor. Müezzin okuyor kendi kendine. Millet paldır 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 paldır. Arkadaş ne oldu? Veba mı var? Salgın mı var? Nereye gidiyorsunuz?
Evet. Şimdi tesbih dedik. Kainatta her bir şey arkadaşlar Allah tesbih ediyor. Kainatta Mevla'yı tesbih etmeyen hiçbir şey yok. Hatta ayet-i kerimede İsra suresi 44. ayet-i kerime Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel arzu ve men fihinne. 7 kat yer, 7 kat gök ve içinde ne varsa Allah tesbih ediyor. Ve inne min şeyin illa tusebbihu bihamdihi. Kainatta hiçbir zerre yok ki Allah tesbih etmesin. E hocam biz ağacın yanından geçiyoruz, duymuyoruz. Yolun, taşın, dağın, taşın. Velakin la tefkahune tesbihahum. Ama siz onların tesbihini işitmezsiniz. Neden? Çünkü lisanlar farklı. Mahlukatta her bir mahlukatın tesbihatın lisanı farklıdır. Bizimkisi farklıdır, onlarınkisi farklıdır. Her şeyi duyamazsın, her şeyi anlayamazsın. Hayvanlar bak bazı şeyleri duyuyor, depremi bile duyuyor. Sen duyamıyorsun. Her bir mahlukatın kendine has bir tesbihatı var. İnsanın vücudu da Allah'ı tesbih ediyor. Ama bu senin iraden dışında olan bir tesbih. Senin iradeyle yapmış olduğun tesbih kıymetli. Sen Allah dedin kıymetli. La ilahe illallah dedin kıymetli. Yoksa vücut zaten sahibini tanıyor. Bütün kainat sahibini tanıyor. Bütün kainat sahibini biliyor. Ve ona teşekkür ediyor. Ha bazıları var. Allah Celle Celaluhu onlara bu kainatın nasıl tesbih ettiğini gösterebilir. Kalp gözü açılmıştır. Gönül gözü açılmıştır. Mevla cümlemize nasip eylesin. Onları Mevla bildirir. <clears throat> Mesela onlardan bir tanesi misal verelim. <clears throat> Üftade Hazretleri müritleriyle beraber <clears throat> bir kıra gidiyorlar. Diyor ki müritlerine, her biriniz güzel çiçekler toplayıp bana getirin. Bu müritlerin içerisinde eski Bursa kadısı Molla Mahmud diye anılan ama sonra Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri diye meşhur olacak olan Molla Mahmud da var. Herkes en güzel çiçekleri getiriyor. Molla Mahmud da o da kırık bir çiçeği getiriyor. Hocası diyor ki, evladım diyor, herkes en güzel çiçekleri getirirken sen niye bu kırık çiçeği getirdin? Efendim diyor, hangi canlı çiçeği elime attıysam Allah'ı zikrettiğini gördüm. Ama bu kopmuştu. Koptuğu için bu zikirden kopmuştu. Ben size bunu getirdim. En güzel layıksınız ama koparmaya kıyamadım. Mevla gösterdiği kullara gösteriyor. Kıymetli cemaat-i Müslüman. Yunus Aleyhisselam balığın karnında ve balığın karnından Çıkar. Balık onu sahile bırakır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer. فَنَبَذْنَاهُ بِالْآرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ. Halsiz bir vaziyette onu balık denizin dışına atar. Sahile bırakır. Evet, vücudunda bir eksiklik yoktu ama biraz etleri gevşemişti. Böyle aynı yeni bir çocuk gibi peluş bir hale gelmişti. Bitkindi. Tabi bazılarına göre böyle bir şey olabilir mi der. Şimdi okudukça cahil olanlar derler. Yani cahil olmak için okuyorlar. Adam okumuş, yani bütün kainatı görmüş. Adam doktor ya. Doktor, profesör, etiketi var. Her şeyi görmüş. Aslında asıl şeyler o görmüş. Adam olamaz böyle bir şey diyor. Ya nasıl olmasın kardeşim ya? Neden olmasın? Dünyadaki milyonlarca yavruyu annesinin karnında 9 ay dar, karanlık bir alemde muhafaza edip onları besledikten sonra gün ışığına çıkaran Allah Celle Celaluhu yine kendi emrinde olan bir balığın karnında bir kulunu mu muhafaza edemeyecek ya? Hamilelik daha büyük mucize. Daha büyük mucize. Milyonlarca. Asıl mucize budur. Bu da mucize. Allah Celle Celaluhu kendi emri altında olan bir balığa bunu emreder. Ve kulları ibret alsın diye bunu beyan eder. Biz sadece ve sadece amenna ve saddakna deriz. İman böyle bir şeydir. <clears throat> İman böyle güzel bir şeydir. <clears throat> Ve Rabbimiz onu besledi. Nasıl besledi? Ve enbetna aleyhi şecereten min yaktin. Gölge yapması için geniş yapraklı bir bitki yetiştirdik diyor. Yunus Aleyhisselam denizin kumsala bırakılıyor. Oradan bir bitki çıkıyor. Böyle kabak bitkisi türünde yaprakları çok geniş. Hem Yunus Aleyhisselam'a gölge yapıyor hem de aynı zamanda ağzına süt damlatıyor. Yunus Aleyhisselam onun yapraklarından gelen sütle kendine gelmiş oluyor. Ve ondan sonra tabi Yunus Aleyhisselam nereye gitmiş olabilir?
Kavminin yanına.
Tabii ki kavminin yanına gitti. Ayet-i kerimede ve erselnahu ila mi'eti elfin ev yezidun, sayısı 100.000 veya daha fazla olan kavmine tekrardan onu peygamber olarak Allah Celle Celaluhu gönderdik buyuruyor.